Tamam. Hazır mıyız? Evet. S ve A. İşte formamız abi. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni sezon formamız. Şöyle uzaklaşayım biraz. Şurada sırtta bir yazı var. To see the border of the possibilities, you have to try impossible. Yani imkanların sınırlarını görebilmen için imkansızı denemen gerekiyor. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Valla ben bayağı beğendim. Cool, sade, minimal. Arkadaki yazı çok iyi. Work hard, play hard. Biliyorsunuz Big Boss Life'ın mottosu. Güzel oldu, güzel oldu. Güzel oldu. Ben beğenmedim. Tamam, beğenmeyen taraftar siktirsin gitsin. Böyle yapıyormuşum değil mi? Biz beğendik, içimize sindi, böyle çıkarttık abi. Ön çok hoş, BBL logo da küçük. Güzel ya oğlum, bak bu arada. Bak böyle kaliteyi de gösterelim. Hani bu bayağı şey. Hani ayrı bir böyle tükürükle yapıştırdık bunu böyle. Güzel duruyor yani.
Ama bu formanın bir de hikayesi var chat. Bu formanın bir de hikayesi var. Hani bunlar böyle dur şu güzel durdu onu oraya koyalım, şunu şuraya koyalım diye olmadı yani. Formanın bir de hikayesi var kral. Hikayesinin de videosu yakında gelecek. Yakında gelecek. Bunu bile oversize giymiş. Yok, bu Okan abinin. <laughs> Okan abi kendine göre numune istetti. O yüzden böyle. İşte böyle. İşte böyle abi. Bino Gaming'in Ütopyası çok kötü durmuş. Onlar olmasa daha güzel olmuş. Oğlum onlar olmasa diye bir şey yok. Yani sponsor da ne demek onlar olmasa? Sponsorlarımız abi. Bino Game, Ütopya. Eyvallah Kemal'e gitti. Yok, bir tane var şu an bunda. O da şu an benim üzerimdeki. Bunlar yarın ben Kemal'e kargolayacağım. Kemal de yayında giyecek yarın. Şöyle yapalım. <clears throat> Forma çekilişi mi? Lan daha dur, satışa çıkmadı ya. Fiyat belli mi abi? Ya fiyat dediğimiz gibi 150 lira ile 250 lira arasında olur diye düşünüyoruz. Abi bayrak koyamıyoruz öyle kafamıza göre. O yüzden koyamadık Türk bayrağı. Onun belli bir şeyi varmış galiba. Yönetmeliği varmış. <clears throat> Oha mı? Arkadaşlar farklı bir ülkede mi yaşıyoruz acaba? Oha mı? Yani şey falan mı umuyorsunuz? Pazardan gidip BBL forması almayı falan mı umuyorsunuz? Abi kusura bakmayın, biz bunu naylon yapmak istemedik yani. Yani yapmışken kaliteli kumaşı, kaliteli ürün olsun istedik. Bence fiyat da gayet okey fiyatlar yani. Fenerbahçe forması 175 abi yapma. Ya oğlum biz Fenerbahçe miyiz amına koyayım? Yani biz daha yeni çıkartmaya Fenerbahçe bir forma bastırıyor. Milyon tane forma bastırıyor ya Allah aşkına. Biraz lütfen düşünerek yazın ya. Ha, bu şeye benzedi. Abi LCY2'de tişört 30 lira, 40 lira.
Ne demek 100 lira? Ya, amına koyayım git LC Waikiki'den al o zaman tişört yani. Aynı şey mi abi? Veya Zara'da yani. Adam bir bastırıyor, bilmem kaç tane bastırıyor. Yemin ederim pepegalık bu işte ya tam olarak. Cahil cühela konuşmayın arkadaşlar chatte. Şu chatte cahilliği yasaklıyorum ya. Abi forma, bu forma dediğin şey zaten destek için alınır, parasından değil. Abi arkadaşlar yani kimseye zaten bu formayı almak zorundasınız. Sizin amınıza koruz demiyoruz yani. Anlatabiliyor muyum? Hastasına. Ya isimlerinizi falan da almıyoruz yani, formayı almadı yaz Ali bilmem ne falan diye. Abi kilolu insanlara nasıl olacak? Valla galiba bayağı o skala büyük olacak ya. X large'lar bilmem neler. <clears throat> 2X large'lar, 3X large'lar. Onu biraz geniş tutacağız büyük ihtimal. Farklı renk düşünmüyorsun. Hı hı, bunun pembesi olacak, yazı özel. Kırmızısı olacak. Abi forma bu. Şu an ilk sezonumuzun forması bu arkadaşlar. Formanın hikayesi de var. O da yakında gelecek. Gelecek sezonlarda. Bu arada sezon dediğim belki 3 ay sonra yeni forma çıkartırız. Hani o değişen bir şey. Sponsorlara göre veya farklı şeylere göre değişen bir olay olacak. O yüzden ilk formamız bu. İsim yazılıyor mu abi? Yeni geldim. Baba yok <laughs> maalesef isim yazılmıyor. Şimdi diyecek ki abi olur mu Fenerbahçe forması aldım ben şimdi yazdırabiliyorum diyecekler. Baba formayı alıyorsun. Taktiği veriyorum. Gidiyorsun kırtasiyeden isminin harflerini alıyorsun. Veya ne yazdıracaktan harflerini alıyorsun. Annene söyleyince anne bunu ütüyle bas diyorsun. Sonra annen de basıyor. Formanın anasını <laughs> sikiyorlar formanın. Yırtılıyor değil mi hemen oradan? Yo yo yapmayın öyle bir şey. Gerek yok. Gerek yok ya. Arkası güzel bence zaten. Baba baksana arkası çok iyi ya. Punky'ye kaç beden yaptıracaksınız? Punky için özel terzi tutmayı düşünüyoruz. Üzerinde dikecek direkt.
Videodaki Fred kısmındaki Killjoy hero olarak değil. Ya. <laughs> Aynen. Hepsi bir hareket yapıyor. Killjoy böyle yapıyor. Ne yapayım amına koyayım? <laughs> Ya onun şeyini bulamadık ya. Animasyonunu falan bulamadık. Orada bir sıkıntı oluştu o yüzden. <laughs> Ben de koptum ona. Dur ya, yavaş yazın amına. Hiçbir şey okuyamıyorum. Gerçek klip neden çekilmedi acaba? Gerçek klip derken gerçek hayattan mı? Ya biz böyle tercih ettik. Bence bayağı farklı bir seviye oldu. Hoş oldu. Bence güzel oldu ya. Güzel olmuş kanka. Ama kolları bir tık daha dar olabilirmiş. Tek yok yok, bu şey ama. Ya bu bana değil yani. Anlatabiliyor muyum Medze? Bu Okan abiye. Bu kaç X large bilmiyorum. 2X large mı ne zaten? Bu normalde Okan abiye gelen numune. Aynen aynen, Okan abinin diye. O yüzden bana böyle oldu yani. Massaka klibi anımsattı. Zaten Massaka klibini yapan aynı arkadaş. Saru yaptı sağ olsun. Mighty Raccoon. Hatta YouTube'da. Forma arkasındaki yazı Okan abinin ofiste duvarda yazan yazı değil mi kankası? Work hard play hard mı? Evet, o BBL'in şeyi işte, mottosu. Work hard play hard. Çok teşekkürler Yasin Kurun. Çok sağ ol abi. Formayı Almanya'da alabilirim. Abi aman öyle sorulara geçmeyelim. Daha onlar hiçbir şey bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Şuradan alabilir misiniz? Fiyatı bilmem nesi cartu curtu. Onlar yakında. Formayı göstermiş olduk size. Step by step. ByNoGame üzerinden satılacak ama. ByNoGame.com üzerinden satılacak arkadaşlar.